beş eksi yedi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras.
Sonuç olarak
Bilinmeyen Numara kanalına hoş geldiniz. Ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. dört dakika boşa gitti. Nereden arı alınacağını e, bir türlü al, görememiştim. Herhalde şuradan alıyoruz. Bee Swarm, Bee Swarm Simulator oynuyor. Can't afford your honey. Bunda da böyle ya. Tam bizi shop değil. La. <laughs> Öldüm. Ben biraz polen kasacağım.
Eksi kök yirmi
Arı yok ama olsun.
artı kök yirmi eksi
Poleni e, kendim herhalde çeviremiyorum.
yan
Hemen şöyle bir bakayım. Egg menu and direct and egg to the honeycomb. Egg menu and direct and heh, dur. Şöyle. Tamam. Sonunda şimdi make money. Money mi honey yapabiliyorum. Al yapalım. dört dakika bulamamıştım bunu. Tamam. Güzel. Böyle yapacağız. Biraz arı kasmam gerek. Bu arada bilgisayardan programsız çektiğim için e, birleştirmek zor olacak. Video. Eğer e, videoyu durdurup keserek yaparsam. Bir de facecam yok. Facecam olması için monitöre geçmem gerek. Eğer gerekirse ben monitöre geçerim.
Ben yine bal yapayım biraz. Tamam. altı yüz elliye bine bir şeyler vardı.
Şu
Onlara bakarım. Kaç bal çıktı? Tamam. üç yüz otuz iki bal çıktı. Bir bakalım.
aynı şey.
He. Tamam. Shop'ta neler var ona bir bakayım.
Yani ayıramıyorsun. Artı eksi
Kapeste var.
bütün halde aklında
Tamam. He.
diğer bölümlerde bunu da şöyle yapayım.
Böyle şeyler de var.
Bu işe yarayacak.
Bunlar ne bilmiyorum. He, bir de burada yeni aletler var tabii ki de. Sadece kürekle olmaz. Ben biraz daha polen toplayayım. Bu arada e, video kay kaydı almaya başlamadan önce e, ben şuralarda bir yerde Ladybug Uğur Böceği görmüştüm. Onda, onda da e, böyle üstünde canı vardı herhalde. Onlarda bir kapışma falan var. Tamam. Bunları da bala çevireyim. Bu arada videoya başlarken şunu elimden kaldırmak isterdim ama elimden kalkmıyor.
beş
Bu arada yapılışı torbadan yapıyormuş gibi.
Bakın beş katı diye şöyle böyle ifade Anladın mı?
Burada bir rozet var.
Peki gelelim şimdi şu en çıkarım.
Oha, parkur.
Sorudan artıları çıkarıyoruz ya dışarı.
Parkur yalnız. Aa! Aa! Ha, şansı keşfettim. Oha. Dur, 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 dur. Aa. Şansa keşfettim. Rozete bakarken
Çıkarmış mıyız?
İçinde de parkur var.
İşaretine bak.
Ben şeyi gösterecektim bu arada diye bir şey demiştim.
İşaret kapalı İşaret yok değil mi?
Orada e, daha fazla yakınlaşmıyor. First person olmuyor yani. Buradan rozeti aldım.
Negatif.
Ha, ticket'mış. Parkur nereye gidiyor hiç bilmiyorum. Orada başka bir rozet var. Yeni eklendi, onu da hiç bilmiyorum.
Şimdi yazıyoruz. X sıfır Y. Eksi
Aa, burası şoparmış.
Y.
Oradan başka bir yere daha gidiliyor.
Bir de böyle soru yazmış oluyor, değil mi?
Ona da bakacağım.
Evet.
Ama bakamayacağım. Hmm. Benim tıkı use to activate and purchase special things. Special things derken
Tamam mı? Bu bir işaret. Bu vermiştim.
bakıyorum da o Diamond Egg falan var.
Önünde eksi var. Burada eksi. Oldu mu? Şimdi mutlak değer
Snowflake diyor. Ha. Bunlardan toplamam lazım. Siz buraya geçin. Bir de bu ne ya? Ben biraz şurayı bir araştırayım bari. Bakalım. Bunları görmüştüm de birer birer mi artıyor acaba? Aa, gitti.
Olay
Gerçi gitmesi normal de.
bu kadar basit. Diyor ki adam,
Şu da herhalde ticket veriyor, bilet.
mutlak x, bunu x diye düşünmeyecek. Çünkü hayır.
Hah, işte videodan önce gördüğüm şu Ladybug.
Ben sana
Ne yapıyormuş? Aa, vuruyor.
bize ifade.
Ha, arı saldırıyor.
Bir ifade, yani evrensel bir ifade olarak bu ifade her şey olabilir.
Aa,
Anladın mı?
dur.
İşlemleri bozabilir.
Arı niye kaçıyor?
Doğru yazıyor.
Onun da mı canı azalıyor acaba?
Yanlış yapıyor. Öyle mi düşünüyor?
Heh, birer birer mi artıyor?
Hayır.
Gidiyor.
Herhangi bir şey olduğunda ne oldu diye bakıyor.
Hayır.
Aslında o. Başta sana onu söylemeye çalıştım.
Hayır gitme.
Bu bir cebirsel ifade. Sadece x
Ee, nerede çıkacak kar tanesi? O sırada polen toplayayım. Toplayayım.
Eksi beş.
Ee, ben bu arada ne zaman bir tane toplamışım onu hiç bilmiyorum.
Tamam, yani
He, yukarı gittikçe bunlar daha da zorlaşıyor. Tamam, yukarı çıkmamak gerekiyormuş ilk başta. Kar tanesi arıyorum da direkt gidiyor bulduğumda. Ben şu minimal parkur yapayım.
Şuna bakıyorum. A eksi B.
Aa,
Nedir bu?
burada hiç mavi çiçek yok. Ah, kar tanesi aldım. Birer birer artıyor. Zor. Bu arada ikide bir videonun süresini kontrol ediyorum. Ay, iki yüz olmuş bile, tamam. Ben hemen bal yapayım. Ben klasik e, sadece kasıp bal yapma yapmayacağım tabii ki de. Cümle düşük oldu ya. Ben e, biraz da olsa bir şeyler göstermek için veya e, bir şeyler yapmak için oynadığım için böyle etrafa bakıyorum. Gidebildiğim yerlere gidiyorum. Mesela gizli bir yer bulmuşum. Peki burada ne var yani? yirmilik bir yer. yirmi arı istiyor herhalde. Evet. Tabelanın üstünden çıkayım diyecek. Ee, zaten buraya girmek pek istemem. Bu ne? Yok yok, hiç gerek yok. Ben başka gizli yer mi arasam, var mı acaba? Şurada kar tanesi. Onlar ne be? Neyse. Kar tanesi gördüm demiştim ya, artık yok. Neyse. Aa, burada başka bir şey var. Artık yok.
Burada böyle sarı şeyler var. Bir de kırmızı şeyler var. Onları anlayamadım. O sırada biraz polen topladım. Bu arada burada da bir şeyler var. Basit bir. Aa, enerjisi bitmiş. Bu ne? He. Trick ne? Is your band with B by ten diyor. Zaten şarjısı azalıyor. on üç dakika olmuş video. Arıyı e, bir dinlendireyim, nasıl oluyor. Şuna bakarım. Belki bunlar da bir şey, bunlara bir şey yapılması gerekiyor. Neyse. Enerjisini nereden toplatıyorum? Ee, bir balı yapsın. Yapabiliyor mu? Yapıyor da. Tam yaptı. O, ne oldu? Bunu nasıl dinlendiriyorum? Enerjisi az dedi ama. Yok artık. Birinciye bak. Yüzler, binler, dur. Milyonlar, milyarlar, trilyonlar, katrilyonlar. Neredeyse on katrilyon bal yapmış. Evet, yüzü, yüzüncüye girmek için ise milyon, milyar, trilyon, bir yok. Toplamda sekiz yüz otuz sekiz bal yapmışım. Aa, bundan açabiliyorum. Aa, doğru, bin istiyordu ya. altı yüz elli kapasite istiyordu. Neyse, ben uyutmayı bulamadım ama herhalde bu kendisi Find Bees. He, tamam. Bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.